Merhaba güzel insanlar, selamun aleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrardan Hanzo aldık. Takımımızda nefret ettiğim Change bu sefer bize geldi. Atlas, Badang, Louis var. Karşıda da Paquito, Franco, Alucard, Moskov ve Nana var. Nana normalde feed hero'su olarak bilinir ama cidden kastığında Lord'a bile, gelişmemiş Lord'a bile tek atabilecek kapasitede. Yani çok fazla hasar çıkabilecek kapasitede. Rotasyonumu Red'den başlayıp Blue'yu, o küçük ormanları alıp yukarı altın koridoruna gank atacağım. İlk gankimi oraya atacağım ki karşıdaki ADC altın koridorunda olan kasılamasın, geri düşsün diye. Az çok biliyorsunuz zaten Moskova'da çok sıkıntı. Franco ne yapıyorsun kardeşim ya? Yani Hanzo'nun buff'ını çekmeye mi gelinir? Hiç mi bakmadın ne aldım diye? Yani zaten 5 kere vurunca çeksen de sen onu, ben onu yoldayken de yutabiliyorum zaten. Neyse, değişik, belki görmemiştir aldığımı, bilmiyorum. Hem şu ormandaki şu ayıcığı kesince de şey oluyor. Q'muzun bekleme süresi sıfırlanmış oluyor. Hemen gelip Blue'yu da yutabiliyoruz. Yani bu şeyi eğer midinize falan güvenmiyorsanız yapabilirsiniz. Mid'den başlamayıp arkadaşlarınıza işte şey yapmıyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle son vuruşu alıp şurada yengeç varsa şunu da alıp şöyle 4 level olayım. Onu çabuk yutarsam 4 level olabilirim. Şöyle Hanzo'ya gidelim. Biraz şey yaptık. Sen bana vuracaksın da sonra ne olacak? Yani niye öyle bir şey yaptın ki anlamadım. Franco biraz sakat galiba arkadaşlar. <laughs> Değişik hareketler var. Burada Nana'yı kesebilir miyiz? Oo, Alucard geldi, öldük. Nana'nın Alucard'ın geleceğini tahmin edemedim. Alucard'a bir kill verdik ama neyse, hallederiz ya. Alucard da cidden çok güçlü. Normalde savaşçı ama of, Louis çok fazla vurdu. Tamam, o da ölür ya. Tamam, Louis'i aldı. Louis'nin de hasarı çok fazla gerçekten. Buff'larımız da tam sıfırlanmış zaten. Çok güzel. Şöyle şunları da alayım da şu orman sitemizi bir tamamlayalım. Şöyle 7 oldu. Bununla 8, 9, 10, 11. Tamam. Blue'yu da aldığımızda 11 olacak.
Şöyle ayakkabımızı çıkalım. Eğer bir durum olursa kaçabilirsek kaçalım. Şöyle yetecek mi süre? Hop. Tamam, ona da yetti. Çok güzel. Ben yetmez diyordum ama. Evet. Şöyle bunları da aldık. Şöyle bir Nana'yı bir darlayalım. Şu midi hop. Yani güzel yere attım ama o da tam öne çıkmış. Tamam, alev atışını attı. Geri savurdu bizi. Ya kaplumbağaya gideceğim ama aşağıda Badang Paquito'yu dövüyor mu ya? Allah Allah. Louis'imiz bir skor daha aldı. Cidden çok fazla vuruyor. O Moskova aslında ben kesebilirim ya orada. Q'suyla doşlayabilir ama saldır bakayım. Tamam. <laughs> O da Louis'de kaldı. Çok güzel ulti attı arkaya. <laughs> Louis güzel oynuyor. Eline sağlık arkadaşın. Şöyle hançerimizi alalım. Kaplumbağayı verdik mi ya? Şunu da alalım. Bize hız versin. Hanzo cidden eyvah. Alucard'a kill vermeye devam ediyor bizimkiler ama biraz sıkıntı. Şöyle midi itelim Louis yokken. Aman hemen şöyle bir gideyim. Çok güzel tuttu Atlas. Tamam, ben burayı, tamam, benim bedenime gidiyorlar ama bunu kesip tamam şöyle geleyim hemen. Alucard'ı da pazara yolladık. Ya orada benim bedenime gitti ama tamam, şimdi de geri geliyor. Onu kesmek biraz zor olabilir. Esaret çıkması lazım büyücülerin. Alucard'ın can çalmasını yani biliyoruz yani hepimiz. Hele ultiyi açınca %40'da oradan can çalması artıyor. Cidden bir de fight'ta 5 kişi falan üstüne atlayınca bir W'suyla canını çok fazla dolduruyor. O yüzden çok sıkıntı. Louis çok fazla vurdu. Şöyle tamam. Çok güzel. Moskov çok önde oynadı ya. Mid'de öyle agresif oynanmaz. Tamam, şöyle bir Alucard'a doğru bir gidelim ya. Onu bir düşürmemiz lazım. Tamam, 7 denizimiz de bitti. Çok güzel. Şöyle şu arkalardan doğru bir ulti açabilirim aslında ama şu otun içinden. Cık, eyvah. Tamam, gelmedi üstüme. Şöyle otun içinde mi? Tamam. Şöyle hop.
Kaplumbağa buff'ı var, o yüzden hasar yemedi. Şu kuleyi alabilir miyiz? Yok. Çok fazla vurdu. Kuleler yeni güncellemeyle cidden çok fazla vuruyor. Şöyle ama şu minyonlar alır ya o kuleyi. Tamam. Alucard geldi ama. Eyvah. Kaçabilir miyim ultiyle? Yok. Çok fazla stun yedim ya. Franco birden orada çıkınca. Tamam. Change'imiz var. Alucard'ı çok güzel aldı. Louis cidden çok fazla vuruyor. Orada beni öldürdüler ama tamam, Alucard da öldü. Zaten çok fazla kasamamış Alucard da. Şöyle fırtınayı... He, şu Raptor palamız bitmemiş daha. <laughs> Atlas'a sövüyor da. Cidden çok şey bir karakter. Paquito ne yapıyorsun kardeşim, girilir mi öyle? Şöyle yavaşlatmayı verecektim de. Hiç pasifim olmadığı için devam edemedim ya. Lan pençeyi de boşuna attık. Neyse şu küçük yaratıkları alıp şöyle Q'mla ready yutacağım. Oradan şöyle bir pasifimizi doldurmak için bu ayıyı da yiyelim. Öldürelim. Şöyle aslında Blue'yu almadan direkt gidebilirim. Neredeler? Tamam, öldü o. Kill Badang'da kaldı. Çok güzel. Şöyle iki kere ne oldu ya orada? Tamam. Nana'ya Atlas gene tuttu herhalde şeyi. Tank farkı. Cidden onların Franco'su çok değişik hareketleri vardı da. Niye öyle şey yapıyor bilmiyorum. Paquito gelirse beni tekler. Tamam, kimse yokken çarpımız da var. Hemen şöyle kaplumbağayı alalım. Ya kaplumbağa Hanzo ile alması cidden çok zor ve hani bir kaçış mekanizması da olmadığı için ultisini açıp o ara hemen kaçabiliriz ama cidden üstümüze Alucard orada gelip bir atlasa direkt öldürür. Yani böyle Karina gibi, Saber gibi bir şeyimiz olmadığı için şöyle bir şey yapalım Alucard'a. Hasarımızı verelim. Çarp attı. Tamam. Şu midi itelim. Sonra yukarı fight'a doğru gidelim. Ultim de geliyor. Ultimi de gösterdim. Şu Akdeniz'de yuttuk. Yukarıdan ne olmuş? Tamam. Kuleyi açalım. Hiç yoktan. Şöyle. Tamam. Alucard gene öldü. Hop. Hadi bakayım. Buradan kule açabilir miyiz? Franco nereye atıyor şeyi? Franco biraz müptezel gibi.
Şöyle rakibin blue'sunu da hemen ultimizle. Böyle eğer ultiniz varsa zaten 7 denizimiz falan da bitti hasarımız. Ulti açıp uzaktan doğru gidip bir W ile zaten %70-80 canı gidiyor. Louis cidden çok fazla vuruyor. Orada 3'te 3 attı. Helal olsun. Şöyle şurayı da itelim. Bir kule daha açalım. Aslında rakibin buff'ı varsa buff'ını da tekrardan şöyle ulti ile alabiliriz. Burada var mı Alucard? Var. Tamam. Red'ini aldı ama. Tamam, şöyle şeyimizi attık. Hop hadi gel. Oba hadi bakayım kardeşim. <laughs> Orada Q'm geldi son anda. Yoksa ölecektim. Bedenime geri dönecektim. Alucard çıldırdı. Şöyle hasarımızı tekrardan verelim. Hadi. Lan. Orada tavşanı yedik ya. Oo, Atlas'ı tuttu tekrardan. Ölür mü? Ölür herhalde ya. Ultisini attı. Eğer şöyle ultimle uzaktan doğru gelebilirsem orayı toplayabilirim. Şöyle tamam, bu Franco öldü. Moskov da öldü. Hop hadi bakayım. Tamam, çok güzel. Orada Atlas ultisini atarak gitti. Baya bir şey oldu. Güzel oldu benim için. Canları azdı ve kaçamadılar da. Şöyle Alucard'a neyse şu kuleyi açalım ya. Tamam. Şöyle bir Q'muzu atabiliriz aslında da. Yok. Koşarken atamadık şeye, Alucard'a. Zaten onları base'e hapsettik. O yüzden şöyle bütün ormanlarını alalım. Red'i de çıkıyor. Hop şöyle Red'ini de alalım. Tamam. Franco hayret üstüme koşup şey yapmadı. Ultisini atmadı. Oo şeyin tamam sen öldün. <laughs> Ah ya, Moskov'un eyvah. Yardım. Yok tamam. Aferin. Öldürdün beni, kazandın ama Atlas seni tamam beni öldürmek için sattı. Burada Paquito da var. Bizimkiler alır mı burayı? Biraz zor. Ultisi varsa Badang'ın. Oo çok güzel kilitliyor Badang duvara. Tamam, onu da aldı. Çok güzel. Badang da 2'de 2 attı. Hani beni öldürdü ama takımını da çekti bu tarafa. Sonra Badang Change kesti onları. Güzel oldu. Şöyle bufflarımızı alıp gidelim. Aslında bir lord alıp bitirebiliriz 12 lord'u ama Oo, bunlar da ben gelmeden TF yapmayın, satmayın aman. Yani son yani bir TF kaybedersek her şey boşa gider. Şu Akdeniz'i de alalım diyecektim de. Şöyle kesebilir miyiz şeyi? Tamam, en azından Blue'sunu vermedik de. Buraya kim geldi? Bana bir yardım yok mu? Tamam. <laughs> Franco dağa taşa atıyor kancasını. Tamam. Onlar şöyle Franco'yu bir çıkaralım. Ya bak Badang vurdu. Adam bu tarafa itti. Şey yapamadım. Tamam. Biter mi? Franco'nun anaları yok ama orada Moskova'da ölürse. Tamam, hadi Atlas yap hareketini. Aslında bitirebiliriz. Direkt kuleye kilitlersek. Bir tane minyonumuz var ama. Oo. Ama hasar veremedim ya. Sürekli zıplattı o Paquito'nun o pasifi midir nedir, çok değişik. Tamam, Moskova da öldü. Franco Nana geliyor ama şöyle eğer kitlersem şeye şöyle bir hasar verip tamam. Nana'yı öldürseydik iyiydi ama tamam. Kitledim ki kuleye. Yok, eyvah. Tamam, biter ya. Hepsi ölmüş. Atlas'sız hiçsiniz. Atlas'ın cidden rolü çok büyük. Cidden karşıma geldiğinde de ya saf olmayınca şöyle Nana'yı öldürebilirsek öldürelim. Tamam. Maç bitmeden Nana'yı da öldürdük. Oradan bir kilimizi aldık. Çok fazla fiske ultisiyle cidden oyunun kaderini değiştirebiliyor. TF'yi çok rahat kazandırabiliyor. O yüzden Atlas'ı alıp da oynayabilirsiniz. 9-1 Louis MVP olmuş. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Beni çok sevindirirsiniz. Şöyle hasarımız da 65K. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.